Kanalımdan herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay olan, kışın yapılan tatlılardan bal kabağı tatlısı tarifini paylaşacağım. Tarife geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi tatlının yapılışına geçelim. Kabakları dilimledikten sonra bu şekilde kabuklarını soyuyoruz. Daha sonra dilimlemeye geçiyorum. Bu şekilde dilimliyorum. Boyutlarını bu şekilde ayarladım. Bu şekilde hepsini yapıp geliyorum. Hepsini bu şekilde dilimledikten sonra genişçe bir tencereye alalım. Tencerenin içine kabakları koyuyorum. Üzerine bir buçuk su bardağı şeker, bu şekilde sulanıncaya kadar bekletiyorum. Yaklaşık olarak iki üç saat. Kabağı ben toplamda üç saat beklettim. Bu şekilde suyu çıktı. Daha sonra hemen bekletmeden ocağa alalım. Ocağa aldıktan sonra yüksek ateşte yirmi dakika boyunca pişiriyorum. Lokum gibi bir kıvam alması lazım. yirmi dakikanın ardından kabakları çatalla kontrol ediyorum. Çatal kolay bir şekilde giriyorsa kabaklar pişmiş demektir. Daha sonra kapağı açık bir şekilde beş dakika pişiriyoruz. beş dakika sonra kabakları içinden çıkartalım. Kabakları çıkarttıktan sonra kalan suyu iki dakika pişiriyorum. Kaynatıyorum bu şekilde. Artık altını kapatıyoruz. Az önce kaynattığımız sıvıyı bir tane kaşık yardımıyla kabağın üzerine güzelce gezdiriyoruz.
Bu şekilde çok daha güzel oluyor. Daha sonra üzerine tahin gezdiriyorum. Tahin kabak tatlısına çok yakışıyor. Daha sonra üzerine bir de ceviz ekliyorum. Ve tarifimiz hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.